on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa Birliği tamamen aşılanan kişilere sınırları açmaya hazırlanıyor. Sınırlar bir yıldan beri kapalıydı ama yaptırılan aşının A B tarafından onaylanan aşılardan biri olması lazım. Türkiye'de kullanılan Çin aşısı henüz onaylanmadı ancak incelemesi devam ediyor. Serbest seyahatlerin de ne zaman başlayacağı henüz açıklanmadı ancak Haziran ayında başlamaları planlanıyor. Almanya'da yeni vaka sayısı on bir bin kırk olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre üç bin dört yüz azaldı. İnsidans değeri ise ülke genelinde yetmiş iki nokta sekize düştü. Bugün itibarıyla on altı eyaletin on beşinde insidans yüzün altında, sadece Thüringen'de yüz on sekiz, üç eyalette ise ellinin altında. Robert Koch Enstitüsü vakaların yüzde ikisinin Hint varyantı olduğunu açıkladı. Önceki hafta bu oran bir buçuktu, biraz artış var. Aşı öncelik sırasının kaldırılması tartışmaları ise sürüyor. Sağlık Bakanı Spahn vatandaşların sabırlı olmasını istedi. Sabret sabret güzel de nereye kadar, sabır taşı olsa çatlar. Çok sayıda uzman öncelik sıralamasının devam etmesinden yana. Dünya Tabipler Birliği Başkanı Montgomery de aile hekimlerine aşı nedeniyle aşırı baskı olduğunu söyledi. Herkes aynı anda doktorları arıyor. Sağlık Sigortası Doktorlar Birliği Başkanı Gassen siyasetçileri uyardı. Doktorlar bir de aşı kayıtlarını aktarmaya mecbur bırakılırsa birçoğu aşılamadan çekilir dedi. Markus Söder ise geniş kesimlere ulaşmak için camilerde veya kültür derneklerinde aşı günü düzenlenebileceğini söyledi. Evlerde de düzenlenebilir aslında. Altın günleri zaten yapılıyor. Bir araya gelmişken aşı da yapılır. Hatta altın şeklinde aşı şişesi yapılırsa bir taşla iki kuş vurulur. Yakında düğünlerde de aşı takılmaya başlarsa hiç kimse şaşırmasın. Damadın amcasından iki doz BioNTech. Bavyera'da yirmi bir Mayıs Cuma gününden itibaren insidansın yüzün altında olduğu yerlerde spor salonları yeniden açılacak. Antrenman için randevu almak gerekecek. İnsidansın elli ila yüz arasında olduğu yerlerde de ayrıca negatif test istenecek. Aynı şartlarda açık havuzlar da tekrar açılacak. Yani üstü açık olan havuzlarda insanlar gidip yeniden yüzebilecekler. Federal Aile Bakanı Giffey doktora tezinde intihal tespit edilince görevinden istifa etti. Kaynak göstermeden veya hatalı kaynak göstererek başka kitaplardan alıntı yapmak demek. Daha önce de Merkel'in halefi olarak gösterilen Savunma Bakanı Guttenberg istifa etmişti. Giffey yirmi altı Eylül'de düzenlenecek olan Berlin Eyalet Meclisi seçimlerinde ise S P D'nin başbakan adayı o adaylıktan çekilmedi. Perakende zincirleri Berlin'de meclisin önünde bir protesto düzenledi. Ülke çapında mağazaların açılmasını ve test mecburiyetinin de kaldırılmasını istediler. Gastronomi sektörü de K D V'nin kalıcı olarak yüzde on dokuzdan yediye düşürülmesini talep ediyor.
Bu indirim sadece yiyeceklere uygulanıyor ve iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar geçerli. Avusturya'da bugünden itibaren restoranlar, kafeler, oteller, spor salonları açıldı. Gastronomi işletmeleri yirmi ikiye kadar açık kalabilecekler. Bahçe kısımlarında bir masada en fazla on, iç kesimlerde dört kişi oturabilecek. Maske mesafe kuralları devam ediyor. Restoranlara gitmeden test yaptırılması gerekiyor. Bu yüzden test merkezleri önünde de kuyruklar oluştu. Şansölye Sebastian Kurz, Turizm Bakanı'nı da aldı. Birlikte bira bahçesine gitti. Avusturya'da geçtiğimiz yıl Müslümanlara yönelik bin dört yüzün üzerinde ırkçı saldırı gerçekleştiği açıklandı. Irkçılığa maruz kalanların yüzde yetmiş dördü kadınlar. Bu saldırıların çoğu internet üzerinden yapılıyor. Belçika'da ise günlük vaka sayılarında yüzde otuz düşüş var. Bir ay önce üç binin üzerinde olan hastanede yatan hasta sayısı da iki binin altına düştü. Her yerden iyi haberler geliyor. Galiba yavaş yavaş geçiyor. Diziler gibi yaz gelince sezon finali olup sonbaharda bomba gibi bir bölümle geri dönmesin de aman. Belçika'da en az bir doz aşı olanların oranı da yüzde otuz beşe ulaştı. Vatandaşların bir kısmı aşı daveti almasına rağmen gitmemiş. Onlara da yeniden bir davet gönderilecek. Brüksel'de ise bugünden itibaren mobil ekipler evsiz vatandaşları aşılamaya başladılar. Onlara tek dozluk Johnson and Johnson aşısı yapılıyor. Hollanda'da bugünden itibaren birçok kısıtlama gevşetildi. Restoranların ve kafelerin terasları, havuzlar ve spor salonları da açıldı. Hayvanat bahçeleri, sinemalar, tiyatrolar yeniden açılıyor. Bir sonraki normalleşme adımları da bir Haziran'da kararlaştırılacak. Vaka sayısı da yüzde yedi düştü Hollanda'da. Hastaneye kaldırılanların sayısı üçüncü dalganın zirvesine göre yüzde otuz yedi azaldı. Bir de sıtma aşısı geliştirdi Hollandalılar. Bu da gönüllüler üzerinde test ediliyor şu anda. Her sene beş yüz binden fazla kişi dünyada sıtma nedeniyle hayatını kaybediyor. Ama ölenlerin çoğu Afrikalı olduğu için, fazla da paraları bulunmadığı için ilaç şirketleri bu konunun üzerinde çok da fazla durmuyorlardı. İnşallah bu sefer çaresi kesin olarak bulunur. Fransa ile devam edelim. Orada da gevşemeler başladı. altı aydan sonra restoranların ve kafelerin teras kısımları, sinemalar, tiyatrolar açıldı. Sokağa çıkma yasağı da on dokuzdan saat yirmi bire çekildi. Burada bir masada en fazla altı kişi oturabiliyor. Cumhurbaşkanı Macron Paris'te bir kafeye gitti ve Başbakan Castex ile birlikte kahve içti. Ülkede vaka sayıları da düşüyor. Hastanede yatanların sayısı Ekim'den bu yana en düşük seviyeye indi. Bir sonraki normalleşme adımları dokuz Haziran'da atılacak. İsviçre'de UNICEF tarafından bir araştırma yayımlandı. Çocukların yüzde kırk biri ayrımcılığa uğruyor veya dışlanıyor. Dar gelirli ailelerin çocuklarında bu oran çok daha yüksek. Her üç çocuktan biri ise evde fiziksel veya psikolojik şiddete uğruyor. İsviçre gibi bir yerde. Artık dünyanın geri kalanını siz düşünün. Evet, haberler bunlardı. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Atatürk görevdeyken hiç yurt dışına çıkmamıştı. Hiçbir ülkeyi ziyaret etmedi. Tüm krallar, başbakanlar Türkiye'ye geldiler. İngiliz Kralı Edward doğum gününü sormuştu. Benim için on dokuz Mayıs'ta doğmuştur diyebilirsiniz dedi. Bugün Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı kabul ediliyor. Nutuk da bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzu Samsun'a çıktım diye başlıyor. Çok zor şartlar altında mücadele ettiler. Sadece bin lira harcırahları vardı. Bir süre sonra zaten askerlikten istifa etmek zorunda kaldılar. Haklarında idam kararları verildi. Mustafa Kemal zorluklara alışkın bir insan. Çok zor bir çocukluk geçirdi. Babası öldüğünde altı yaşındaydı. beş kardeşi vardı, dördü öldü. Sadece Makbule Hanım yaşadı. Annesi eşi ölünce geçimini sağlayamadı. O dönemde kadınlar çalışmıyordu. Yeniden evlenmek zorunda kaldı. Mustafa Kemal kızdı, evi terk etti. Akrabalarının yanına sığındı. Okulu bıraktı, köye yerleşti. Sonra yeniden okula döndü. Askeri okulda tutuklandı, hücreye attılar. Mezun olur olmaz yine tutuklandı, yine hücreye attılar. Ömür boyu çekeceği böbrek rahatsızlığı orada başladı. En başarılı komutandı. Buna rağmen tehlikeli gördükleri için hep en uzak cephelere atadılar. Suriye'de, Trablusgarp'ta, Filistin'de savaştı. Gözünden vuruldu, sağ kolundan vuruldu, Çanakkale'de göğsünden vuruldu. Savaşın kaderini değiştirince ülke çapında ünlendi. Harp Mecmuası kapağa bir fotoğrafını basacaktı. Son anda engellediler. Yine sürgüne gönderildi. Erzurum ve Sivas kongrelerinde giyecek bir sivil elbisesi yoktu. Sadece askeri üniforması vardı. Vali Bey'in eski bir ceketini aldılar. elli lira verdiler. Çünkü parasını vermeden hiçbir şey kabul etmezdi. Tüm ömrü cephelerde bu şekilde geçti. Bu nedenle erken yaşta vefat etti. Şimdi bazıları ölüm nedeni siroz olduğu için alkolden öldü diyorlar ama hayatında ağzına bir yudum içki koymayan İstiklal Marşı'nın şairi Mehmet Akif Ersoy da sirozdan ölmüştü. Bir gün bir ressam Sakarya Savaşı'nda Atatürk diye bir tablo yapıp getirdi. Atatürk yağız bir atın üstünde gösterişli bir üniformayla resmedilmiş. Bunu beğenmedi. Sakarya'nın değerini dedi dostum küçültmüş olursunuz. Çünkü o dönemde Anadolu'da hemen hemen hiçbir şey yoktu. Eldeki silahlar İstanbul'daki yurtseverlerin İngilizlerden çalıp gönderdikleri silahlardı. Bir tane hikaye ilginçtir. Telsiz lazım. Sadece Selimiye kışlasında var. İngilizler tabii telsizi verir mi? Kuvvacı komutanlardan biri doktor askerlere veba teşhisi koydu. Zamanın koronası, veba falan yok aslında kağıt üzerinde. İngilizler vebayı duyunca aman bize bulaşmasın diye kışladan kaçtılar. Bizimkiler de telsizleri ve başka ne varsa güle oynaya Ankara'ya götürdüler.
Ayrıcalık yapılmasını istemezdi. Kongreler döneminde İngilizlerin suikastleri kaç sefer son anda önlendi. Bu yüzden hep tetikteydiler. Gece üç beş nöbetini bizzat Mustafa Kemal tutardı. Bir gün Ankara'ya Kazım Karabekir Paşa gelecek. Kimse de odasından ayrılmak istemiyor. Bir gürültü patırtı. Atatürk soruyor. Yahu ne var? Paşam diyorlar. Kazım Paşa gelecek. Aşağıda küçük izbe bir oda var. E ona yakışmaz. E kimse de odasını verip o odaya geçmek istemiyor. Kavga bundan. Tamam diyor ya. Çekilin. Ben geçeyim. Ve yapma etme derken eşyalarını topluyor. O küçük izbe odaya yerleşiyor. Karabekir Paşa geri döndükten sonra bile orada kalıyor. Eski odaya geçmiyor. Bir Amerikalı gazeteci Clarence Streit onunla röportaj yapıyor. Bütün bunları görüyor. Ve şöyle diyor. Diğer devlet başkanlarında gördüğüm şaşanın hiçbiri Mustafa Kemal Paşa'da yoktu. İnsanların uğrunda ölmeyi isteyecekleri tipte bir adam. Hoşçakalın.